Bir kahve. Sağ ol. Can, Zeynep'i gördün mü?
Hayır.
Oturabilir miyim?
Okul sizin Kerem Bey. Tabii istediğiniz yere oturabilirsiniz yani. Donut yer misin? Ne oldu, korktun mu?
Ya ne korkacağım.
Vallahi ben olsam korkardım yani.
Ya bak Can. Özür dilerim.
Ne için?
Ne haklıydın. Estim, gürledim. Yani sırf... Yani kendime bile itiraf edemedim.
Vay. Kerem Seher cephesinde büyük gelişmeler var sayın seyirciler.
<sighs> Yani Zeynep'e aşık olduğumu bile itiraf edemedim.
Oha. İyi ki büyük gelişmeler dedik ya. Koptun geliyorsun oğlum.
Biraz geç ama. Neyse. Yani sonuçta Zeynep'e de söyledim. O da artık biliyor.
Söyledim.
Hı hı.
Bak bu ilk ve son biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ha, bundan sonra gerçekten bir zorunluluk olmadığı sürece devamsızlık yapmak yok Zeynep. Söz mü?
Söz.
Öp bakayım şimdi. Bir de burada. Hı. Bir de sarıl şöyle anneciğim de.
Anneciğim, ben seni çok seviyorum.
Kuzum benim. Annem. Hadi ben çıktım. Görüşürüz.
Sen bana geldin. Niye yapıyorsun bunu? Niye yardım etmiyorsun bana?
Çok çabalıyorum. Seni düşünmemeye çalışıyorum, yapamıyorum. Mücadele ediyorum, olmuyor. Bazen gözlerimin önüne getiremiyorum yüzünü, paniğe kapılıyorum o zaman. Sonra birdenbire canlanıyorsun kafamda. Kalbim çarpıyor.
O anda yanında olmayı çok istiyorum. Elimde değil.
Sen hiçbir şey söyleme kıza. Bak öyle anca.
Aşkın halleri dediniz hocam. Nedir bu haller? Biraz açıklarsak seyircilerimiz için.
İyi hal, iyi hal.
Aşık Veysel'e sormuşlar, aşk nedir diye. Gülümsemiş, seversin, kavuşamazsın, aşk olur demiş.
Ay daha neler ya, öf.
Zeynep neden buradasın?
Seninle konuşmak için.
Zeynep, neden buradasın? Zeynep git başımdan.
Gitmeyeceğim.
Abi iyi güzel. Hani itiraf ettim diyorsun. Tamam da yani estin gürledin oğlum, mahvettin her şeyi.
Doğru.
Abi kız senden nefret etsin diye yapmadığını bırakmadın ki. E şimdi ne olacak?
Vallahi ben o soruyu sana soracaktım. Ne yapacağım?
Hı. Abi kimse sana bir şey yapmamıştı yani. Anladın mı? Hani kendi kendine inadından, hırsından, öfkenden yaptın ne yaptıysan ya. Herkesin canını yaktın. Hiç düşünmeden kırdın. Yani o yüzden şimdi bunu da kendi kendine yapacaksın yine.
Gel. Günaydın.
Günaydın canım.
Hadi baba gitmiyor muyuz?
Kızım otur bir şeyler ye.
Ya yok ben okulda yerim. Hadi gidelim.
Allah Allah, acelen ne, otursana.
Gerek yok. Gidiyorum bak.
Dur sana tost yapayım o zaman.
Ben gidiyorum bile.
Hayda.
Ne acelesi var?
Şişt. Ne işin var senin burada?
Oo Kerem Başkan, ne haber?
Oğlum bak deplasmandasın. Ya git ya ben seni...
Ben ne zaman istersem o zaman giderim.
Ne istiyorsun ha? Tamam mı ne istediğini?
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Melis'i seçeceğini adım gibi biliyordum. Biliyor musun?
Aferin, çok akıllısın. Hadi. Git voltanı başka bir yerde at.
Gidiyorum, gidiyorum zaten. Ama bir gün hiç beklemediğim bir anda çıkacağım karşına. Tamam mı?
Hı.
Hani gölgem olacaksın demiştin ya. Bak bakalım gölge nasıl olmuyormuş koçum.
Ufuk, senden bir şey istiyorum. Aksel Varol diye birini araştıracaksın, tamam mı? Tamam. Bir daha girmeyecek.
Ay geldi vallahi.
Ay ben onun yerinde olsam evden çıkamazdım.
Herkesin içinde kızın numarasını istedi. Aramızda bir şey yok. Mesle takılıyoruz dedi.
Yazık ya.
Herkes duymuş biliyor musun?
Çok da umurumdaydı.
Şaka mı yapıyorsun sen ya?
Yo, gayet ciddiyim. Ya benim ayıbım mı? Ben mi gittim konuştum, verdim numaramı. Verenler düşünsün.
İyi misin sen?
Çok iyiyim. Ya şimdi şu iki paçoz böyle konuştu diye moralimi bozacağımı zannediyorsun. Kusura bakma.
Ne yazmış okusana.
Konuşmak istersen beni ara.
Süpermiş.
Aksel'in numarası yazıyor altında da.
Bir dakika ya. Aksel şu şey değil mi? Esentepe'de okuyan. Hani maçta arıza çıkarmıştı.
Aynen, ta kendisi.
Ne alaka?
Dün gece o beni bıraktı eve.
Atıyorsun.
Konuşuruz sonra.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.